Selamlar, saygılar, sevgiler. Nasılsın, iyi misin, keyfin yerinde mi? Bakayım, iyi gördüm seni. Bu gece Saturday Night Main Event var arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Ben canlı yayında olmayacağım, onu söyleyeyim bir kere daha. Ya uyku düzenimi bozmayayım dedim çünkü haftaya Rumble var ve çok yoğun bir iş programım var bu aralar. Önümüzdeki hafta yine yoğunluk olacak ancak ben yayınlarımı falan dengelemek istiyorum. Yani pazartesiden itibaren arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Daha sık yayın olacak çünkü bu aralar sadece haftalık şov yayınlarını yapabiliyorum. Bir tane daha yani ve bayağıdır aslında yayın yapamadım. O yüzden bu akşam bir gelin canlı yayın önce. Yani gece yayını yok Saturday Night Main Event için ancak bu akşam gelin. Yani tam kaçta olur bilmiyorum. Bir aksilik olmazsa saat 10 gibi falan olur böyle. Gelin Saturday Night Main Event izleyecek olan arkadaşlarla hem buluşalım, konuşalım. Neler bekliyorlar, tahminler nedir falan birazcık bunun üzerine YouTube'da sohbet edelim sizlerle. O yüzden bu akşam yayın var ona göre. Haftaya da Rumble var. Uf. Ya ben Rumble'a hype'lıyım ya. Gerçekten hype'lıyım bu arada. Bu sene biraz ilginç oldu. Şimdi bu gece SmackDown vardı zaten. Geride kalan gece. Sami Zayn şov açtı. Zaten Montreal'de, Kanada'daydı şov biliyorsunuz ki. Sami Zayn şov açtı. Trick Williams. Ya çok bu konuşmaları tek detay detay inmeyeceğim. Birbirlerine geçirip durdular. Çünkü Trick Williams'ın şu şey havası benim hoşuma gidiyor ama. İşte ben buralarda işte ya arka alanda mesela şey yaptı. Kimle konuşmuştu Trick Williams? Rey Fenix'le konuştu mesela. Orada bile şey dedi. İşte seni yendim ya, ünlü ettiğim için bana teşekkür etmeye mi geldin falan filan yaptı böyle. Onlar da güzel detaylardı. Burada şu an şu üçlü buluştu. Bir dördüncü lazımdı yani. Fatal 4-Way maç var biliyorsunuz bu gece Saturday Night Main Event'te. Randy Orton da dahil bu üçlüye. Dört kişiler ve kazanan, yani Randy Orton buradaymış bu arada. <laughs> Bak şimdi bak. <laughs> Gördünüz mü şu kafa? Bak Randy Orton buradaymış, evet. Şu an buradan bakıyor. Randy de dahil şu an bizim en azından şu kadraja. Maç yapacaklar ve kim kazanacak göreceğiz. Burada bir gerginlik oldu. Damian Priest'e yüklendi Trick Williams falan. Ancak akabinde hemen en çok tepkiyi tabii ki Sami Zayn'e saldırarak alacaktı. Çünkü neden? Montreal'de. Saldırdı. Sonradan dayağını yer gibi oldu. Sonra ortalık karıştı. O ona saldırdı, bu buna saldırdı derken Trick Williams ringden uzaklaştı. Diğer ikisi de ringde böyle birbirlerine karşı birazcık bir gergin oldular tabii ki. Gerginlikle arka alana gittik. Orada Randy Orton'un böyle bunları izlerken gördük. Randy Orton diyor ki 2026 benim yılım olacak. Haberiniz olsun. Başlıyoruz yani. Saturday Night Main Event'le beraber başlıyorum ve yükseleceğim. 15. kemerimi alacağım dedi. Hayırlı uğurlu olsun. Zehir attı ortaya. Bakalım neler olacak. Evet. Carmelo Hayes The Dragunov'la maçı vardı. Önce arka alanda yüzleşti. <clears throat> Dedi ki bak dedi.
Açık dedi challenge'ım sana dedi. Dragunov da ya dedi ben dedi ana kemer maçı kaybettim dedi. Şansı kaybettim dedi. Ne olacak şimdi, ben buraya mı geleceğimi zannediyorsun? Evet dedi. <laughs> Geldi şeydi Dragunov da. Miz de tabii birazcık arka alanda didişti Carmelo'yla. İlya Dragunov'la Carmelo Hayes'in maçı yine her zamanki gibi. Ya bu siklet çok iyi oldu. Carmelo Hayes bu maçı kazandı ama Miz sayesinde kazandı. Tam çünkü Ilya Dragunov turnbuckle'a çıkmışken Miz buradan gördüğünüz gibi itti onu. Ve ardından Carmelo Hayes maçı kazanmayı bildi. Kaşı açıktı. Orada detayı atlamayalım. Şurası birazcık bir aksiyona girmesin de Dragunov bir iyileşsin yani. Geçen çünkü kaşını açtı ya Sami Zayn'ın. Ve Chelsea Green buraya gelmeden önce, Jade Cargill'le maçına gelmeden önce arka alanda Jordynne Grace'e atarlandı. Dedi ki önce dedi gideyim bir Jade Cargill'i yeneyim bu gece. Sonra seninle ilgilenim yaptı. Jordynne Grace de Jade Cargill duyunca Jade Cargill mi? Sıkıntı yok, tamam git hadi ya falan yaptı. <laughs> Ve ring kenarına geldi kendisi de. O detayı da atlamayalım. Ring kenarına geldi. Jade Cargill burada. Bir yüzleşti tabii ki Jordynne Grace'le falan ve nereden çıktı? Chelsea uçtu. Chelsea uçtuktan sonra maça girdik. Maç tabii çok kısa sürdü. Dışarıda bir Jordynne Grace'le iki paslaşma falan oldu. Ki bu geliyor yani. Bu maç geliyor yani. Chelsea Green, Jade Cargill maçının sonu kısa sürdü. Jade Cargill Chelsea Green'i yenmeyi başardı. Yendikten sonra Jordynne Grace geldi. Karşısına çıktı. Dedi ki Nick Aldis'le konuştum. Rumble'a giriyorum. Rumble'ı kazandığım takdirde seni yeneceğim. Ama istersen şimdi bir provasını yapalım dedi. Ya da yeteri kadar yürekliysen. Jade Cargill de böyle bir küçümsedi. Bay bay ben gidiyorum dedi, gitti. Ve geldik buraya. Önce bir dur. Arka alanda R-Truth yine toplarını getirdi. Onu da söyleyeyim. Toplarım güvenli ellerde. Nick Aldis'e verdi böyle. Toplarım güvenli ellerde. O yüzden bugün huzurla uyuyacağım falan filan çekti böyle. Tatlı detaydı bence bunlar. Sonrasında Nick Aldis'le AJ Styles geldi. Nick Aldis'le konuşmaya başladı. Nick Aldis'e de emin misin dedi bak. Gunther'la karşılaşmak dedi kolay değil dedi yani böyle böyle. Ben zaten ya onu yenmiştim de olmadı falan filan çekti böyle işte. Hakem görmedi de yoksa yenmiştik bir şeyler. Ardından AJ dedi ki beni sadece bunun için çağırmış olamazsın buraya dedi. Yok dedi tabii ki hayır. Nakamura geldi. Tabii birazcık Japonya taraflarından böyle. Dedi ki bir prova yapalım mı senle dedi. Saturday Night Main Event'te. Okey dedi. Ve bu gece Saturday Night Main Event'te AJ Styles Shinsuke Nakamura maçı duyuruldu arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ve sonunda bir şeyler oldu en azından. MFT Wyatt Sicks maalesef ama maalesef ben de komple artık kredilerini tükettiler. Gram ilgimi çekmiyor. Sizin çekiyor mu? Cevapları yorumlara yazın. Merak ettim çünkü. Ve burada ya hiç atlıyorum şeyi. Ring dışında aksiyon oldu. Birbirlerine girişler falan filan. En son işte Uncle Howdy tam şeyi almıştı. Gaz lambasını. Spike'ı yedi beynine Solo Sikoa'dan. Ve hemen ardından da Solo Sikoa Dexter Lumis'in kafasına gaz lambasıyla vurunca Tama Tonga da bunu bitirdi. Ve Tama Tonga pinledi. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. MFT yeni tag team şampiyonları. Bu kadar. Devam. <coughs> Bir süredir zaten feud'da olan Fraser'la Gargano. Fraxiom'la aslında feud'daydı, öyle söyleyelim. Ki Tommaso Ciampa da gitti. Gidiyor yani, o veda mesajını falan da yayınladı. Hayırlı uğurlu olsun kendisi için ama Tommaso Ciampa WWE dışında birçok yerde çok üst seviyelere çıkabilecek bir güreşçi. O yüzden merakla bekliyorum, ben de onu söyleyeyim. Şu an geldiğimiz noktada Fraser'la Gargano birebir maça çıktılar. Maskesini çalmışlardı Axiom'un, bunun üzerine gidildi. Yani Pixie, Gargano'nun hanımı maça karıştı. Tam o görseli bulmak istiyorum. Axiom arka taraftan gelip maskeyi ters taktı. Kendisi de yanlışlıkla Gargano'ya vurdu. Gargano'ya vurulunca da Fraser bunu fırsata çevirdi ve kazandı maçı. Aa, bu arada son şurasını ben geçmiştim ha. Axiom maskeyi almıştı. Geri almış bu arada şey. Kendisi. Ben bunu görmemiştim bu arada. Tam maçı kazanınca, maskeyi de alınca ben orada nextledim. Devam etmiş, tamam. Ve Drew McIntyre. Arkadaşlar. Drew McIntyre adım adım ringe geldi. Boo'lar eşliğinde. Sevilmiyor Montreal'de. Çünkü neden? Sami Zayn falan var. Direkt Sami Zayn'e yüklendi zaten. Sami Zayn'e bel altı vurdu. Kısa konuştu, öz konuştu. Dedi ki Sami, sen zaten işte böyle hep hayal kırıklığına uğratıyorsun herkesi. Özellikle çocuğunu falan dedi. Zaten çocuğun dedi dünyaya geldiği ilk günden itibaren dedi, gözünü açtığı ilk günden itibaren dedi hayal kırıklığına uğruyor. Çünkü dedi bir bak dedi babası Sami Zayn. Seni diyor ilk günden beri diyor böyle işte böyle konuştu. E tabi bu Sami Zayn'i iyice gaza getiriyor. Yani şunu söyleyeceğim arkadaşlar, kimse kusura bakmasın. Ben zaten tahminimi Sami Zayn'den yana kullanmıştım Saturday Night's Main Event'ten. Bu gece ben Sami'nin kazanacağını tahmin ediyorum. Dur biraz konuşuruz. Hatta canlı yayına gelin bu gece, birazcık onlardan değinmemiz lazım bence. Çünkü bazı şeyler netleşti benim gözümde. Bunu deyip gitti buradan. E tabi arka alanda armut toplamayacaktı Sami Zayn'in elinde. Sami Zayn önce bir Damian Priest'e gerildi. Ardından baktı Drew McIntyre yürüyor. Gitti direkt Drew McIntyre. Hiçbir şey demeden laps diye tokadı çaktı ve devam etti yoluna. Bence netleşti. Montreal'de Sami Zayn bana kaybetmez gibi geliyor. Ya da çok ekstra bir şey olması lazım. Drew McIntyre çıkıp orada Sami Zayn'i bu maçtan uzak tutması falan lazım yani. Ki böyle bir şey de yapacağını düşünmüyorum. Fatal 4 Way'de Sami Zayn bence favoriliğini net artık duyurdu. Yani ben öyle düşünüyordum zaten. Bunu da izledikten sonra Rumble'daki rakibi bence Sami Zayn oldu gibi. Arka alanda bu arada atlamamız gereken bir şey. Kit Wilson yine geldi. Toxic masculinity falan dedi. İşte bu erkekler hep böyle falan çekiyor. Tam Netflix'e uygun bir karakter. Birini bekliyorduk zaten. Kit Wilson oldu. Pretty Deadly zaten aslında o yolda ilerliyor gibiydi. Kit Wilson şu an tekil olarak yürüyor yani. Ve Matt Cardona geldi. Heh, bak yine geldi işte falan yaptı. Matt Cardona dedi ki adamsan dedi gel dedi şeye. Ringe maça gel dedi. <laughs> Kit Wilson'ın cevabı çok şeydi burada. İşte görüyorsun değil mi? Yapıyor böyle ya, çok güzel. Görüyorsun değil mi diyor işte bak toksik maskülenite budur diyor. Konuşarak çözmek varken diyor şiddete <laughs> başvuruyor. Benim hoşuma gitti ya Kit Wilson. Ben beğendim. Tuttu da yani. Hoşuma gitti. Devam. Geldik buraya. Contender'lık maçı bu. Şimdi zaten bu gece biliyorsunuz ki Riho <coughs> Judgment Day'e karşı. Maçta Liv'le Roxanne'a karşı. Kim kazanırsa da burada rakipleri belli olacaktı. Hiç uzatmıyorum. Direkt geçiyorum. Bunları çünkü zaten izleyebilirsiniz biliyorsunuz ki. Tek tek maçta ne olduğunu ben genelde Premium Live Event'lerde maç odaklı gittikleri için konuşuyorum. Kiana James fırsattan istifade. Burada tam aslında yani Alexa Bliss pinleniyordu. Kurtarmaya Chelsea geldi. Hemen akabinde de Kiana James Alexa Bliss'i pinledi. Fırsattan istifade kazanmış oldu. Ve böylece yeni contender oldular. Şimdi burada görsel bitiyor. Main event görselini şöyle koyacağım. Main event'te de Damian Priest'le Trick Williams'ın maçı vardı. Trick Williams'ı güzel işliyorlar. Benim hoşuma gitti. Ama dur, unutmadan önce arka alanda Cody ile AJ Styles yüzleşti. Şans diledi Cody Rhodes'a. Sonra tam otobüsüne binerken kapısında imzalı posteri vardı şeyin. Drew McIntyre'ın gerçek Amerikan rüyası budur diye. WWE kemerli böyle. Tatlı bir detaydı. Hoşuma gitti. Ve geldik buraya. Damian Priest Trick Williams maçı. DQ için tasarlanmış bir maç. Sami Zayn kenarda. Damian karışma falan dedi ona. Sami de göreceğiz falan dedi. Ben bir gideyim bakayım dedi. Ve de maçın bir süre devam etti ve sonlarına doğru dışarıda Trick Williams'la falan bir didiştiler Sami Zayn. Hemen akabinde de Sami Zayn maça karıştı. Maç diskalifiye ile bitti. Ortalık karıştı. Sami Trick Williams'a saldırdı. Trick ona saldırdı. Damian Sami'ye saldırdı. Sami Damian'a saldırdı. O oldu bu oldu falan derken en son Trick Williams ayakta kaldı. Ayakta kaldı. Yakın çekim kamera girince görürsünüz Reels'larda falan benim tepkimi. Çok belliydi Randy'nin <laughs> geleceği. Randy Orton da geldi. RKO'sunu çekti. Geceyi kapatıyor derken Sami Zayn ringin ortasında tek başınaydı. Randy indi. Sami Zayn'e dedi bak dedi rakibiz dedi. Sıkıntı yok bilmem ne falan filan derken Randy tam arkasını döndü, RKO'yu çaktı. Geceyi RKO Everybody Randy Orton üstünlükle kapattı. Bu da bence şu an yerde yatan gördüğünüz, bak şurada gördüğünüz Sami Zayn'i bence artık resmen Drew McIntyre'ın rakibi yapıyor. Ben şaşırırım. Bak samimi söyleyeyim, bu gece eğer Sami Zayn kazanmazsa ben şaşırırım.
Hikaye şu an tamamen oraya gitti. Bel altı vuruldu falan. Drew McIntyre, Sami Zayn'e gidiyoruz gibi yani. Hayırlı olsun. Puan verecektim, onu unutmayayım. Ya güzel şov muydu bilmiyorum. Son dönem SmackDown'larında birazcık zayıf kaldı gibi bu. Yine de çok gömmeyeceğim. Çünkü çok gömülecek bir şov değildi. Beğendim mi? Beğendiğim yönleri vardı ama en maksimum verebileceğim puanı veriyorum. Öyle söyleyeyim. Bu maksimum. Bunun dışına çıkamam. Hadi bu da son haftaların şeyi olsun. SmackDown iyi gidiyordu. Alt. Ama maksimum. Bunun üstüne çıkamam. Ben öyle düşünüyorum. Siz farklı düşünüyor olabilirsiniz. Beni çok yakalayamadı. 6 bile, ulan 5 mi desem acaba? 5 diyorum lan, bir dakika. <laughs> Şu an tam böyle ortalama veriyorum. Al orta. 5. Son anda fikir değiştirdim. Çünkü düşündüm ya, main event diskalifiyeyle bitti. O oldu, bu oldu. Fatal 4-Way gidildi de başka çok yani. Hadi 5 verdim gitti ya. Siz de kendi puanınızı verin. Ben kaçtım. Görüşürüz. Bu akşam canlı yayında görüşelim. Bay bay.